Tamam. O sırada geçerken çocukta garip bir ses fark ettim. Annesi de bir panik havası vardı. Önce bir izledim hani ne oluyor diye. O sırada çocuğun nefes alamadığını gördüm. Bir de gözlerinin artık böyle yavaş yavaş hani kaydığını gördüm. Annesi de çok panik haldeydi. Hemen ben de müdahale ettim. O Heimlich manevrasını yaptım. Daha önce de kendi çocuğumdan da başıma gelmişti. Hemen müdahalede bulundum. İlk hamlede boğazına kaçan şey çıkmadı. İkinci hamlede çıktı. O sırada hemen dışarı çıkardım. Annesi çok panik halde olduğu için acile götürdüm, acile gittim. Yanımızda zaten bir tıp merkezimiz var. Hemen oraya kucaklayarak götürdüm. Sonra durumundan haberdar olduk. Hem anne iyi, hem çocuk iyi. Çok şükür bir şey olmadı. Ama bu ufacık ilk yardım bilgileriyle bir hayat kurtarılabiliyor. Hani orada tamamen tesadüfi ben buradaydım. Çoluk çocuğu koluma yatırdım. Hafiften eğildirdim. Sırtından kürek kemiğini boşuna gelecek kadar 3 sefer sıvazlayacak şekilde vurdum.